Herkese selam arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videomuzdan birlikteyiz. Bu videomuza Call of Duty Mobile yolculuğumuza tam gaz devam ediyoruz. Yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, 3. günümüzün 100 tane oyun kredisini alalım. Hemen arkadaşlar, ben daha fazla lafı daha fazla uzatmayayım, hemen aksiyon olaylara geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar Call of Duty Mobile'in yeni sezonu gelecek. Yani 4. sezon gelecek. Haberiniz olsun. Hemen aksiyonlu olaylara başlayıp geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde cephe hattında oynuyoruz ve haritamızda Scrap Yard'da oynuyoruz. Bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek. Hemen tesisatımızı değiştirelim. Bu benim silahımı seçelim. Bakalım bu bölümümüzde başımıza neler gelecek. Hedefimiz yine her zamanki gibi arkadaşlar birinci olarak bu maçı bitirmek. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu arada büyüttüm arkadaşlar çünkü geçen bölümümüzde küçüktü biliyorsunuz.
It's too close. Fight harder. Taken the lead.
Benim adım Kuruluş Osman kardeş. Hadi bakayım. Sen orada ne yapıyorsun lan? Kaybol lan. Evet, 7-5 şu anda öndeyiz ama rakip takım neredeyse yetişecek gibi. Yetişemez. Öyle bir geçiş yok. Hadi bakayım. Ostur. Abi vay seni gidip. Abi koy buraya. Tamam, mis. Buraya koyduk. Tamam, onu gördüm.
Predator missile.
Kaybol lan. Şimdi arkadaş. Kaybol bakayım. Evet, 15'e 10 yeniyoruz şu anda. Kaybol lan. Geldim yardıma.
Evet, ben de senaryo tükenme.
Sentry gun ready for deployment. Predator missile on standby.
Sen de şöyle gel.
Sentry gun deployed. Predator missile inbound.
Füze ile iki arasından. Hadi bakayım. Peki abi, tamam. Sen şimdi gel bakayım buraya. Hadi bakayım. Adam orada pusuyor. Tamam, gördüm adamı ben. Ostur ya. Bak Lamalu. Sen iyice net. Tamam abi, sen şimdi gör. Adam orada pusuyor. Tamam. Şimdi. Geber. Hadi bakayım. Senin orada olduğunu ben zaten biliyordum ki. Ostur. Hadi bakayım. Abi. Peki. Ben maçı bırakmam abi ve direkt dalıyorum. Artık direkt dalıyorum arkadaşlar. Abi bak bu. Hadi bakayım.
Hostile Predator missile inbound.
Lamalu ne yapıyorsun ya Lamalu? Kaybol lan. Evet, 38-29 şu anda yeniyoruz.
Hostile sentry gun in your AO.
O abi nasıl? Nasıl lan?
They're hurting. Keep
Ha, adamı o kadar sıktım abi.
Predator missile awaiting orders.
Şimdi şu
Friendly Predator missile inbound.
Tamam.
Sentry gun ready to deploy. Friendly sentry gun deployed. Objective almost complete. Keep it up. Stealth chopper awaiting orders.
Artık devreye helikopter girme vakti geldi.
Stealth chopper inbound.
Hadi bakalım. Geber seni manyak. Evet, cephe hattında Scrap Yard'da zaferimizi alıyoruz. Cephe hattında bir mücadele ettik ve gizli helikopterle yine aksiyonun içine aksiyon mani tükenmez arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet, 3210 skorla cephe hattında zaferimizi alıyoruz arkadaşlar. 38 öldürmeyle birinci oluyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Bu arada Call of Duty Mobile'in 100. bölümüne son 8. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.